Selamlar arkadaşlar. Tekelci Vlog kanalına hoş geldiniz. Bugünkü bira tadım videomuzu ekiple yapıyoruz. Yarrak yarrak gülüyorlar, sıkıntı yok. Nox Cafe önceki bira tadım videosunda da gösterdim.
Biliyorum.
Sponsor olmadılar bana. Neyse.
Üçüncü videoda sponsorluk alırız.
Sen grubunu tanıtmak ister misin peki YouTube kanalında arkadaşlarına?
Semih'i biliyorlar.
Evet.
Yani siz de pek gerek yok.
Mut'a gitmiştiniz siz birlikte.
Semih Mut gezisi.
Doğru.
Peki mesela benim adımı seslendiğinde...
Fatma arşivi sur.
<laughs> Arşivi
Teşekkürler.
Emine parmağı kırık.
Evet.
Allah birdir.
Parmağı yarık.
Parmağı kesik.
Yarık.
Yarı kırık.
Ya.
Parmağı kesik.
<laughs>
O eski parmağı kesik böyle.
Bu da bildiğiniz göt veren Batuhan işte.
Esprileri yapma.
Başlıyoruz. İlk biramız solcuların sırf adı için içtiği, aslında güneş anlamını taşıyan
Parmağı kesik. Parmağı yarık yani. Ben bunu böyle böyle.
Neyce o?
Latince kanka.
Latince güneş.
Evet, sol. Gördüğünüz gibi parasızlıktan bir birayı 5 kişi paylaşıyoruz.
Evet, evet.
Okumayı
Menşeisi Hollanda'ymış. Satış yeri İzmir'miş. Oğlum buna düz bira yazıyor. Bu ne birası amına koyayım?
Tam bize değil.
Bu düz bir bira zaten sol. Hiç içmedin mi daha önce bunu?
İlla, İlla bir kalıba sığmak zorunda değil bira.
Bu ne oğlum? Evet.
Eski gibi.
Şey gibi.
Biralı su gibi.
Değil mi? Eskimiş gibi böyle.
Miller'ın ağrı.
Ve kokusu çok şey böyle.
Hafif ibne birası.
Tombul Efes gibi.
Yo bu alakası yok.
<laughs> Alakası yok. Tombul Efes bunun yanında şey kalır la.
Kokusu ağır.
Tombul Efes'ten bu kadarını tek şat at, başın döner senin.
İşte gerek yok yani. <laughs>
Bak.
Biralı su kızım işte. Bir aromalı su.
Kokusu kötü.
Ve ağzında ikindin uyumuşsun tadı bırakıyor.
Ne yedim lan ben? Bok mu yedim?
Evet, o tat veriyor.
<laughs> Bok gibi bir tat bırakıyor.
Haydi haydi için, ikinciye geçeceğiz haydi.
Ben demiyorum ki.
O benim.
Evet gayet.
Ben Kötü bir bira.
Evet, şimdi ilk biramızdan sonra aynı zamanda Sikimsonik çerez tanıtımı da yapıyoruz.
Çok kötü bir bira.
Evet, kışır.
Züber'in Nohutos.
Bunu ama videonun sonunda söyleyeceğim.
Nohut çerezi.
Nohut çerezi.
Evet, nohuttan yapılıyor.
Bu sonra boşaltım <laughs> sistemine biraz zarar verebilir bence ama.
Yok be.
Etli değilse sorun yok bence.
Zarar vermez.
Şöyle.
Zarar değil de daha çok destekler diyebiliriz.
Veganmış.
Nohut aromalı hava.
O
Görüyorsunuz.
Züber hep şey böyle
İçi boş.
noodle tadı geliyor amına koyayım.
şeyler yapıyor.
Doritos'un ayak kokusuna benzeyen bir cipsi var.
Bir tane alayım da.
Kokusu. Noodle lan bu koku.
Dedim ya noodle tadı geliyor.
Kajun baharatlı kanka işte.
Kajun değil bu.
Baharat.
Kajun yazıyor amına koyayım.
Köri sosu lan bu.
Evet.
Kajun içerisinde
Güzel ha.
Güzel. Güzel. Yenir.
Oo.
Evet, bu yenir.
O 12 lira gibi bir fiyatı var.
Yani
İkinci biramız Weihenstephaner.
bir şey sorabilirim. Olmuyor ama.
%5 alkolü varmış arkadaşlar.
o ne lan?
Ya dış erkek kardeşi adım atıyor, yürüyor demek.
%5.4 hatta. Bu da buğday birasıymış.
Yani
Bir adım ilerisi demek.
Buğday birası.
Aynen yani.
Basıyorum abi.
Arkadaşlar
Bu da
ben diyor
Aç artık yeter lan.
Pilsner. Bu da Pilsner.
ben diyor ancestor diyor.
Dur oğlum inceliyoruz ya. Allah Allah. Gölün işesi gelmiş.
Lan aynı ana baba.
Farklı bir tadı var. Bira tadı alamadım ama ben şahsen.
Bira tadı yok zaten.
Sizden bir yorum alırsak çok sevinirim.
Bu nasıl bir tadı amına koyayım?
Dur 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 bir saniye.
Bavarian Style. Buna bir bakar mısınız?
Iıı, çok kötü.
Bavarian neymiş?
O Bavarya değil de o şey.
<laughs> Ha, Bavarian Style.
O bir bölge kanka. Bir nasıl denir ona?
Bavyera.
Mesela Mersinli derler ya. Öyle bir bölgedeki yaşayan insanlar.
Anladım.
Şey lan bu şey İspanya, bu da İspanya'da bölge.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yalnız şey yazıyor. The world's oldest brewery. Acaba gerçek mi?
Gerçektir.
Muhtemelen gerçektir kanka.
O zaman doğru gerçek bira bu da bizim içtiklerimiz mi sik gibi acaba?
Yani eski benim
Yok. Biraların şimdi farklı üretim teknikleri oluyor kanka. Şimdi farklı biralara geliyoruz sırayla. Normalde bizim içtiğimiz biraya bira demez yani onu içen, devamlı içen adamlar. Biz de onlara bira demeyiz.
Ha.
Çünkü biranın 10-15 kadar farklı çeşidi var.
Ha şimdi Bavyera.
Ha Bavyera aynen.
Bavyera o ne?
Bölge ismi işte.
İspanya'da.
Ha.
Peki
Ha.
Onu düşünüyor Semih 15 dakikadır.
sizden tadı hakkında bir yorum alabilir miyiz?
Hı?
Tadı hakkında bir yorum.
Tadı yok amına koy. Yani ben içinde hafif böyle bir
Bir yanmış bir şey tadı var ya. Yanmış bir şey tadı var kanka.
Kavurmaya bağlayacaksın.
İs tadı var ya. İsli biftek yediniz mi hiç?
Evet, evet.
Değil mi?
Şey gibi bu barbekü sos.
Barbekü sosu gibi.
<laughs> Barbekü sos. Barbekü soslu.
Kaburga oturdu.
Evet.
<laughs> Parmak gösterdi.
Ya da böyle pirzola yaparsın, kekik üstüne yanar.
Ha. Ha.
Ama böyle o pirzolayı şeyde yaparsın. Odun kömüründe yaparsın.
Evet.
Onun isinin tadı geçer yani. Onun tadı var.
Evet. Bu nerenin birasıydı bu?
Bilmiyorsan
Bavyera.
Bavyera kanka.
Sikiyim Bavyera'yı.
İspanya.
Cümleni tamamlarsan çok
Dur İspanya değil lan Almanya.
Almanya mı?
Almanya.
Alman birasıymış.
Almanya'yı sikeyim.
Kim var ya?
<laughs> Almanya'yı sikeyim. Çok
Bavyera manken değil mi ya?
Cleansing Germany diyor.
çok kötü bir bira bu.
Ki?
<laughs> Yok, tenisçi.
Bavyera.
Bavyera. Şey mi?
Barbara.
Barbara o.
Sharapova lan o.
<laughs> Barbara Palvin lan o.
<laughs> Tenisçi.
Manken olan.
Değil mi?
Cümleni tamamla.
Evet.
Hayır.
Züber'in Ege baharatlı diğer nohutosu. Bakalım.
Almanya.
Nohutos.
Almanya'dan geliyoruz ama Ege baharatlı.
Bu da mı Nohutos?
Dediği gibi katkısız oluyor
Nohutos kanka.
Evet inşallah.
Nohuttan
Züber'de galiba.
Evet dışlıyor.
yapılıyor.
Dışlıyoruz.
Züber katkısız oluyor.
Almanya'dan geliyor ama Ege baharatlı.
Hayır Züber veganların Allah'ı değil mi?
Bir de buz ve topları da var. İşte.
Hurma topları da var. 5-10 beğeniyorlar
Bu da bok gibi
Bu daha
da ben yemedim.
amına koyayım.
çok nohut gibi kokuyor.
Hayır.
Evet.
Ne, bunun içinde ne var?
Hayır. Kekik var.
Ege baharatı bu da.
Bunda da aynı, evet.
Farklı bir baharat var.
Oha.
Kekik var amına koyayım.
Güzel ya, yenebilir
Kokusu
Evet, kekik var.
kanka.
direkt geliyor zaten.
Ama şey bu böyle...
Bunun tadı hiç yok ama.
Heh.
Bak bu ne biliyor musun?
Diğerinden
Sadece kekik
Cips
daha güzel.
var.
yemeye bayılıyorum ama götümde sivilce çıkıyor cipsi.
Ya.
<laughs>
Diğerinden.
Bir şey diyeyim, çok güzel bu arada.
Yağsız.
Yağsız gerçekten ama biz kanserojene alışmış olduğumuz için bok gibi geldi bana tadı.
Güzel.
Diğerinden daha güzel. Net.
Hayır hayatım, kanserojeni değil, patates cipsine alışık olduğun için
Yok, diğeri daha güzel.
Ben de kekiğe daha okey olduğum için
böyle geldi.
Tadı yok.
bunu sevdim.
İşte tamam, patates cipsi tadı yok.
Hayır, o yağ tuzu bassalar buna çok güzel olur.
Blank.
3.
Öyle değil mi?
Hı hı.
Yok, ben normal cips zaten
Buna yağ tuzu bas,
Tabi
sevmediğim için.
çok güzel olur yani.
oğlum mükemmel olur amına koyayım. De işte o yüzden basmıyorlar.
Baksana elime leke çıkmadı. Yani öyle cips mi olur?
Benim elimde var bu arada.
10 parmak.
Üçüncü biramız 1664 Blank.
Normal cips ben zaten sevmediğim için çok hoşuma gitti.
LeBlanc'ın babasının malı.
Neyin?
1664 senin doğum.
<laughs> LeBlanc'ın babasının.
Evet ama şeyde
Ha.
Mavilik de var değil mi?
şeyleri, çizgileri de benziyor evet. Tam LeBlanc.
Aynı LeBlanc'ın götü işte.
Yani bu orospu çocuğu birası diyebilir miyim ben buna? Değil mi?
Diyebilirsin biliyor musun?
LeBlanc yüzünden orospu çocuğu birası.
Ve hazır olun.
Hiç şey yapmayın.
Karamel, limon, portakal kabuğu ve kişniş aromalı.
Ben çok sevdim tadını.
Karamelden nefret ediyorum öncelikle.
Tadı nasıl olacak biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim.
Yarrak gibi oluyor.
Soda.
Bir bakalım.
Özde biraz.
Bana hala koku gelmiyor.
Oo.
Soda gibi.
Yok, kulağım tıkandı Tayfun'un içme sesi.
Güzel lan.
2 lira ha.
Vallahi içilir.
Lan ben bunu...
Normalde bu kadar yumuşak şeyler sen sevmezsin.
Oğlum meyveli soda gibi işte.
Bayağı güzel lan bu.
Ekşi.
Dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Ekşi bira mı olur?
Niye biliyor musun kanka? İçindeki limon tadı gerçekten... Ya ben şimdi şeyi de severim ya.
Meksika.
Meksika aynen. Limon tadı hoşuma gitti.
Nerenin birası?
Nerenin birası?
Belçika'ydı sanırım, dur bakayım.
Belçika'yı seviyorum şu an.
Belki.
Yok oğlum geçen işte.
O Belçika'yı başka bira için siktin sen.
Tamam
Bu bira için biraz...
Blonde.
o onda da kişniş vardı.
Daha gelmedik ona.
Leffe. Dur dur.
Yok Polonya'ymış pardon.
Polonya mı? Polonya'yı seviyoruz. Belçika'yı hala sikeyim.
Biraz hızlı gitmiyor musun ya?
Belçikalılar ırkçı amına geçirdiklerim.
3 şat bira attım.
Tamam sikeyim o zaman onları.
Of, polis.
Yalnız çarptı şu an.
Polisler daha kovalamadı. Az sonra kovalayacak.
Yaramıyorsa içmeyeceksin kardeşim.
Kafası çok güzel olduğu için polise kovaladığını fark etmedim.
Neyse vurun bakalım.
Şeye yeni geldim ya. Vurun, vurun.
Başka ne var dedin?
Meyveli soda.
Limon, karamel. Ne alakaysa?
Keyifli.
Portakal kabuğu, kişniş tohumu.
Keyifli ama. Portakal da hissettiriyor.
Bu şey kanka işte.
Değil mi?
Tatlılığı da var.
Ne biliyor musun bak? Bak açıklamasını yapayım arkadaşlar size.
Portakal kabuğunun tatlılığı olmaz bu arada.
Bu
Evet.
şeyde İzmir Bostanlı sahilinde arkadaşlarla gitar çalıyorum, şarkı söylüyorum biraz.
Çok haklısın.
Evet.
Bostan mı?
Birini düşüreceğim.
Midem yanıyor biraz.
Ondan sonra... Bu arada rengi de çiş gibi.
Allah bilir.
Seni
Hangi biranın değil?
Hayatım bütün biraların rengi çiş gibi.
Hayır bu bak o ne? Onun rengi tam
Üçüncü çerezimiz
Alın bunu.
senlikmiş.
Nuts'ın
Bunun tadını.
benlik lan nasıl benlik?
domates ve acı biber çeşnili patlamış mısırı.
Domates ve acı biber.
Neyli?
Evet. Mis gibi.
Patlamış mısır kanka.
Aselimin rengi bak.
Aynen.
Çok iyi.
Az al az.
Yavaş yavaş.
Sadece senin için katlanıyor bana.
Yani daha tadını bilmediğim bir şeyi niye ağzına doldurdun?
Tadı çok güzel. O biliyor.
Daha önce yedim.
Ben de biliyorum.
Bu
Sizi kandırıyor.
Nasıl ya?
Yo şey bu bira tadım. Ben tadım.
Domates gibi kokuyor.
arkadaşlar benim hakkımda
Siz izleyin.
Domates tadı var zaten.
Oğlum bayat lan.
ben bunu devamlı yiyebilirim kanka. Bayat değil, aromalı olduğu için.
Hakikaten ya.
Bu ne?
Devamlı yiyebileceğim bir atıştırmalık bu. Gerçekten çok
Çok
Tamam götür.
hoşuma gidiyor.
domates ya. Ben çok domates sevmiyorum.
Bu ne amına? Ekşi domates lan.
Bu ne amına?
Evet.
Tarhana içelim.
Aynen daha iyi.
Biranın yanında.
Tarhanaya mısır at daha iyi. Aa, hayvan yavaş ama.
Domates hayır hayır. Domates çorbalı.
Hiç sevmem.
Sik gibi aynı.
Kötü de değil ama bir
Başarılı.
Sana bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
yerden sonra.
Yemeyin, yedirmeyin.
Peki. Derken gözümün içine baktım.
Yiyen varsa bunun gibi bunu da sikin.
5
Ne alakası var amına koyayım?
Çaldılar.
Çok kötü.
şeyli bir de.
Rezil.
Kremalı.
O ne?
Bence de. Ne kadar domates.
Sonraki biramız Leffe.
Çok kötü değil ama birkaç yemeden sonra güzel bulanlar olabilir böyle.
Şöyle. Ağzını da şampanya gibi yapmışlar.
Çok domates ben sevmem. Yemeğe bir domates fazla koy yeme.
Blonde.
Evet.
İçinde Aqua Malta Durosa. Bu ne oğlum? Türkçe bir şey yazın amına koyayım. Gözüm görmüyor. Ha. Yüksek alkollü açık renkli bira.
Hmm.
Kaçmış?
Açık renkli bira işte. Semih'in deyişine göre sağlıklı olması gerekiyor.
6.6.
6.6'ymış. Wow.
6 nokta.
Oh.
Senin dediğine göre sağlıklı olması gerek.
14,5'luk volüm dans ediyor.
Benim dediğime göre. Açık sarı.
Senin Kur'an yersin az kalsın kara sokuyordu.
Ortalama bu biraların hepsi 33'lük ve hepsi 50 lira bandının üstünde. Ona göre arkadaşlar.
Ne?
Ne? Alman şey.
Amına kodum, bununla uğraşacağız be.
Yardım lazım mı? Böyle.
Gitti gidiyor.
Hay sikeyim, bir saattir şeyini yedim.
Tayfun yarın doğum günüm bu arada. <laughs> Sen onu açana kadar ben bir yaşıma daha girdi. Gelirse.
Daha geçen kutlamadık mı be?
Geçiyor.
Doğru. Neymiş ismi?
Leffe, leffe neyse.
Leffe. Oku bir içinde
Sarı bardak daha güzel.
Bir şey yokmuş, aynısı.
arkasında ne var?
Düz lager birası kanka.
Açık renk işte.
Lager.
Lager.
Şey gibi bu Arabika muhabbetimize döndü.
Efes'le Tuborg Pilsner olarak geçer.
Ama benim merak ettiğim
Efes Pilsen oradan gelir. Hatta ismi.
Anladım.
Güzel ortaya doldurdu ama biraz.
Bu kimin? Senin ha.
bir şey var.
Bu yeşil bira olarak bildiğimiz biralarda Carlsberg'tir, Beck'tir.
O benim.
Onlar da lager olarak geçer. O
Anladım.
O.
biraz daha hafif olur Pilsner'den.
Bu da ondan mıymış? Lager.
Bu lager sanırım. Emin değilim.
Peki bir şey sorabilir miyim? Bunu ne açık renkli
Sor sor.
Yani sosu.
bira dedi değil mi?
Açık renk. Bak açık.
Onun neden şey ne kullanıyorlar acaba açık renkli olması için onu merak ettim.
Ay bence açık kapalı demek yerine tesettürlü tesettürsüz diyelim.
Ben de
Bu ne oğlum? Bunun içinde parça var lan.
ne parçası var evet.
Sen onun içine sıçtın galiba az önce.
Bence de.
Bir şey diyeceğim.
Sen mısır düşürmüşsündür ağzına 72 tane atınca.
Olabilir. Olabilir.
Bizde yok çünkü o parça.
İğrenç bir insansın.
Vicks tadı var, fark ettin mi onu?
Ne?
Vicks.
X tadı ne ya?
Vicks. Vikis, Vikis.
Ya naneli bir krem var ya, burnuna falan sürüyorlardı küçükken.
Vikisi biliyorum gülüm be.
Açsın diye.
Vikis değil işte o Vicks. Sen öyle anlamasın diye Vikis
Vicks.
Ya.
diye bağırdım suratına. Buyur kardeşim.
Ben diyorum ki onun tadı yok.
Ha.
Niye yok? Yani
Sormak lazım. Numarası kaçmış bu nelerin ya?
Ama ben bunu da sevdim ben.
<laughs> Niye yok?
hayır var demek istedim. Neden anladın şimdi?
Ben bunu da sevdim ben.
Şey ama...
Bunu bırakmasın.
Ne içecek mi?
İşte çürümüş naneli şeker böyle.
Yo bakacağım. Sen niye içiyorsun? İğrençsin.
Beğendi de öyle.
Oğlum İbne birası dedik o kadar.
Amsterdam.
Allah Allah ya.
<laughs> Erkahve.
<laughs> Vur kardeşim.
Yok. 3 TL.
Amsterdam bu kadar çirkin değil ama ya. Ben seviyorum Amsterdam.
Yok, beğenmedim bunu.
Şekerinden dolayı Amsterdam'a benzettim ben.
Yok be.
Zaten şekerli olduğu için alkol oranı bu kadar yüksek.
Siktir.
Var mı başka isteyen?
Yok, Allah razı olsun.
Al Semih, sen bir daha iç.
Teşekkür ediyorum. Allah yok.
Bunu nere, kim yapmış bunu?
Belçika'ymış kanka o.
Amına kodumun.
Belçika'yı sikeyim. Belçika ne? Oğlum sen de iğrenç bira yaptığını biliyorsun Belçika'nın.
Belçika ne derdin ne?
Hala Belçika birası alıp duruyor.
Ya rafta gördüm aldım amına koyayım.
Allah.
Reytinge ihtiyacı var bu adamın.
Tamam, sik Belçika'yı. Dön sik.
Spa pisti olmasa ananızı sikerdim sizin orospu çocuklar ama spa pisti kurtarıyor
Evet. Ne?
Değil mi?
götünüzü.
Değil mi?
Evet.
Evet, Türk mü bu?
Sonraki çerezimiz
Türk yapımı mı bu?
Çerezza.
Çerezza Dev.
Tamam, Türk yapımı mı bu?
Neye benzediğini bilin bakayım.
Mis gibi mis.
Ya.
Yağ tuz oranı %500, değil mi?
Ya. Bu da domatesli.
Kanser kokuyor. Kanser kokuyor.
Zübeyde Türk yapımı bu arada.
Bu da domatesli.
Evet ama bu güzel kokan bir domates.
Ya ne bu domates sevgisiyle be kardeşim.
Çok güzel domatesli ama. Bu gerçekten güzel domatesli.
Şey bu, Ruffles'ın ketçaplısı gibi kokuyor.
Hayır hayır hayır.
Ben de
Vallahi öyle.
Tadına bak, tadına bak.
koklayabilir miyim?
Bak kokla.
Ama bu çok güzel.
Değil mi?
Evet, aynı bu arada.
Ketçaplı Ruffles kokuyor bu.
Bunun tek sıkıntısı elini başını götünü boyuyor.
Bak amına koyayım, bak bak. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz bak. Cips yediğinizde eliniz, ayağınız, götünüz, başınız böyle olacak. Yok, yok ele bulaşmayan, yok yağsız, yok tuzsuz falan.
Alacak mısınız başkan?
Hayır alacağım da.
Böyle bak bundan yiyeceksin.
Ağzımda da mıç mıç.
Şeye benziyor be.
Dişimin bütün boşluklarına doldurdu.
Ağzım
Bundan yiyeceksin.
Hani iğrenç yani.
Değil mi? Tayfun sonra ne yapacağım?
Yok ya, geçmiyor benim. Çok yiyince.
<laughs>
Ne?
Sonraki biramız Grimbergen. Grim Reaper'ın Bergen versiyonu. Ne şarkıcıydı be?
Bergen benim akrabamla.
Harbi ha.
Vallahi. Onun için içeceğim bunu.
Benimki de Mabel Matiz amına koyayım.
Onun için bu birayı içeceğim arkadaşlar. Annemin hatırına. Annem.
Yüksek alkollü.
Lan gimbal öldü. <laughs> Ananı sikeyim.
Aa!
Mabel Matiz dedim, hareket yaptım.
Gimbalımız öldü.
Ya
Gimbalımız öldü. Devam ediyoruz.
Benim telefonum nerede?
Bizdeki
İş aşkı.
Dur
projeksiyon genişliği bu kadar.
Prodüksiyon.
Prodüksiyon.
arkadaş gidip gösterip geldin mi?
<laughs> O prodüksiyon.
Doğru dedik.
Bir de duvara yansıtıyor.
Gösterip geldin mi?
%6.7 alkolü var.
Bir göster gel.
Gösterdim gösterdim. Onu da çık. Karamelliymiş.
Karamelli.
Aynen blondiymiş.
Ne işi var karamelin birada?
Oo, blondi diyor la.
Evet.
Polonyalıymış.
Yanlış mı
Polonyalı.
Polonya ürünü.
söylemiş?
Polonya.
Polonya, Polonya.
Polonya, Polonya.
Ha Polonya. <laughs> Diyorum niye Kolonyalıymış bir an?
İçine kolonya koymuşlar dezenfektanla birlikte.
Hollanda.
Ben de o zaman var ya sik gibidir bu.
Bu benim evde yaptığım biraya benziyor la.
<laughs> Ben söyleyeyim sana.
Para.
O rengi de benziyor.
Tamam. Yeter.
Ozbi'nin Karamel diye şarkısı mı vardı?
O bir karamel.
O mi karamel.
Bu ne lan?
Bu çok kötü ya.
Kokusu yok ki bunun.
Bunun kötü olacağını tahmin etmiştim.
Kötülüğüne türkü yazdı adam ya.
Bir bakabilir miyim ama?
Bir.
Arabik.
Arabik.
Yarrak gibi aynı.
Doğru. Seversin.
Kokusu da kötü.
Yarrağın tadına bakmadığım için doğrulayamıyorum ama
O zaman ben konuşacağım.
Ben diyecektim.
Konuş.
<laughs> Konuş yarrak bilici.
Yarak
Bir
<laughs>
profesörü.
saniye.
Yarrak profesörü.
tat şeyimi kaybettim sanki ya.
Değil mi ya? Dümdüz bira gibi
Değil mi?
Yok.
geliyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sonlara da öyle.
Hayır.
Ama yine su gibi.
Oğlum bunun tadı çok güzel.
Suyumsu.
Ben bunu içmem.
Sik gibi bir aynı. Bir tek atsana bir.
Sefil bira ya.
Bir tek at ona.
Su gibi.
Atayım mı?
Yut.
Yut ne oğlum?
Bak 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 bak. Şöyle yap.
Senin bir pipi amına koyayım.
Ne koyayım yap. <laughs> İşte o bira bu, anlatabiliyor muyum bu? <laughs> Bir de kalanını içiyor.
Bir bu.
Evet.
Tamam.
İçmeyin. Sen içilmez.
İçilmez. Ver.
O ne?
Hocam bugün İslam'ın savunucusu
Ha, al onu at amına koyayım.
O ne?
gibi içmeyin içmeyin diyor her şeye.
Aşkım çok kötü bira.
Sonraki çerezimiz şöyle göstereyim.
Rezil bir bira.
Patisvis.
Neyvis?
Patisvis.
Hemen de patatese böyle diyor.
Bu da
<laughs> Patates.
Ay yalnız patates de demedi. Patates de böyle diyor.
<laughs> Patates.
Patates. Patates.
nohut çerezi ama bunun Züber'den farkı bu siktiğim 50 lira. Şu gördüğünüz paket.
Oo. Ben bundan
Çok üzülmüş
Benim merak
yarım tane yiyeceğim.
hayvanı belki de.
et.
Bak, nohut neden patatesten daha sağlıklıdır?
Keşke süper fresh olsa.
Nohut protein kaynağıdır. Patates düz karbonhidrat, şeker. O yüzden nohut içerikli şeyleri benim gibi
Bu
Ne var?
spora...
İçinde ne var? Önce
Evet.
ekşi krema ve
ne kekik?
Bok gibi amına koyayım.
ekşi krema ve ot.
Yeşil soğan mı o?
Nohut.
Yeşil soğan.
Soğan.
Herbs yazıyor. Ot değil mi oğlum herb?
Yeşil soğan.
Yeşil soğan.
Soğanın siki. Yediniz mi? <laughs> Yeşil soğanın siki olur. Ciddiyim bu konuda.
Yeşil soğan bilmiyorum.
Hayır, olsaydı bilirdi.
<laughs> Var oğlum, ben biliyorum. Allah Allah.
Aa. Acaba?
Çok kötü ya.
Hayır. Kaçırdım ne dedi?
Niye bu kadar sert acaba? Niye?
Saçımda bir şey var.
Boşver, kamera görmüyor. Çok kötü bu, bunu geri al.
Ben sevdim ver ya.
<laughs>
Biri der soğanın siki, biri der niye bu kadar sert?
184 niye yazıyor üstünde numarasını?
184 kilokalori. Sonraki biramız Desperados. Şöyle göstereyim.
Soğan gibi kokuyor.
Desperados.
Biraz daha yaklaşırsanız.
Bu
Herkesin bildiği bir bira zaten.
Soğan gibi kokuyor.
agave
Ben bilmiyorum.
Ne?
otuyla. Agave. Türkçesi ne bunun bilmiyorum.
Aga be.
Agave. Hangi kabiledensin sen amına koyayım?
Agave ve misket limonu
Ya ben bunu
Ne?
aroması varmış.
aldım. Aldım.
Benim burnum koku almıyor.
Ya! Dişine vurdu bardağı, sesi duyan var mı?
O.
Desperados.
Sesi duyan var mı?
Aynı G içkisi gibi lan, çok iyi amına
Bak
Hayır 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 hayır.
koyayım.
çok, çok iyi dedi. Gençlisine çok iyi dedi.
Onun esprisini yapma.
Çok iyi amına koyayım. Limonlu soda gibi.
Evet.
Senin limon da terledim.
Kızım yanıyorum diyorum, anlamıyor musun?
Limonlu bira gibi de olabilir.
Sana bir şey mi? Bira değil bu, limon. Limon amına koy. Limon.
Varımın limonlu bir birası var. İçtin mi hiç kanka?
Hayır.
Limon suyu.
Ona benziyor aynı.
Varım içmiyoruz.
<laughs> Meyveli soda oğlum o.
Limon sıkarım öyle.
Tekelci kardeşimiz sağ olsun varımdan bizi soğuttu. Varım hiçbir şekilde içmiyoruz.
Vurun.
Hayır.
Bir saniye.
Ya ben midem ekşiyecek.
Varım içmiyoruz ki ben niye yükseldim böyle?
Biz niye bu kadar limonlu bira içtik ki amına koyayım?
Ne bileyim oğlum, ben bakmadım ki neyle olduğuna.
Hakikaten ya.
Aldım aldım koydum ha.
Ama bu çok kötü değil ya. Ben yüzüm ekşimedi.
Hah.
Ben yüzüm.
İşte bu biraz zaten senin şeyine
Arkadaşlar
Ağız tadıma.
Hı?
Sen gay.
aranızda bak.
aslında seni hedefliyor müşteri kitlesi
Benim kitlem
Hayır dur.
olarak.
deme.
Bir saniye ben izleyici arkadaşlarımız diyorum ki eğer ekşi
Beni aşağıladın mı öyle?
Hayır hayır.
içecek seviyorsanız,
Niye aşağı?
Ha.
Sen gaysin diye diyor.
limon seviyorsanız, oturup evde limonlu tuz yiyorsanız, hani böyle limonun üstüne tuz döker de böyle yersin.
Sirkeli olarak
Silifke'nin bu mansion'da hiç işi yok.
Bak öyle bir insansanız seversiniz.
Limon.
Böyle
Portekiz.
Ha benim gibi ekşi olmasın, niye ağzım yüzüm olsun diyorsanız bu bira sizin için değil.
replik yaptı mı?
Sonraki cipsimiz Ruffles'ın mangallısı.
Aa, çarptı beni, çarptı beni.
Bunu bana versene, güzel o.
tekel gibi.
Ruffles'ın neyli?
Mangalda et tadında kardeşim.
Mangalda et tadı. Ben bilmiyorum onu.
Sor ama.
Türkiye'de hiç et yemediğimiz için arkadaşlar.
İşte Ruffles sana özel çıkardı bunu.
Ha teşekkür ediyorum. Bakayım.
Hiç sor dedim, o da dedi gerek yok.
İşkembe gibi kokuyor. Bak kokla.
İçkembe.
Bu
Aa.
bir defa toplaşıp böyle mangala gidersiniz, tavuk yaparsınız, o ızgarada bir şey kalır, iz kalır. Bir sonraki tavuğu üstünde yaparsanız böyle bir tat alırsınız arkadaşlar. Şimdi.
Arkadaşlar sıradaki bira Tuborg'un Frederick
Oğlum apartmandakiler.
Sen niye Enes Batur videosu çektin gibi diyorsun?
Yakima IPA'sı.
Ne?
Ne?
Yakima IPA. Şimdiye kadar içtiğimiz biraların hepsi Lager ve Pilsner'di.
Ne unutun?
Bu IPA farklı bir bira çeşidi. Türkiye'de pek tutulmuyor. Geleneksel bira tadından farklı olduğu için.
Çok özür dilerim. Tayfun tutuyor.
Bunu daha önce bunun farklı bir çeşitlerini denemiştim.
Nasıl bir...
Çok özür dilerim.
Bunu yüksek alkollü diye aldım. Ne gülersiniz amına geçeyim. Bu
Nox bize sponsor olma.
farklı bir bira.
Ay ne güzel öyle ama.
Kasete magnet yaptıracağız.
Emine bunu yıkayın.
Özellikle Amerika'da çok tutulan bir bira türü bu.
Getirelim.
Amerika'da.
Evet.
Bak ya.
Neymiş?
Surata bak.
Bu ne oğlum?
Ne getirdi?
Amerikan birası.
Aa. Vallahi bak.
Onlar hep Amerikan oyunları.
Götümü siktiriyorum kokusu var.
Ha.
Evet sevgilimin bir bira.
Bunun içeriğinde ne var biliyor musunuz arkadaşlar?
Biliyor musun arkadaşlar?
Hiçbir sik yok.
<laughs>
Yapım şekli farklı.
Bakayım mı?
Normal birayla aynı.
Ben hiçbirine bakmadım.
Kokusu neden farklı?
Yapım şekli farklı kanka. Bir birayı Farklı ortamda bekletsen bile tadı değişir.
Burnuma çekti.
Buraya gidelim.
İçindeki şerbetçi otu özünden farklı olarak.
Ha.
Bira çok değişken bir şey. O yüzden ben yaptığım bira çok farklıydı. Karamelliye benziyordu tadı.
Anladım. Bir tadına bak.
%6,5'a utanmadan %6,5'a utanmadan yüksek alkollü bira yazmışlar.
Bir tadına bir bak. Ne elin Amerikalısı senin volümünü nereden bilsin amına koyayım?
Adını çektim.
6,5 için.
Uzakta düğün var git.
Adam maksimum 6,5 görmüş.
Aşkım Amerikalı olsa Türkçe yazmaz.
14.4 iki tane içip bayılmıyorlar ki amına.
Türkçe yazıyor bu.
Bu ne?
Uzakta düğün var, gitmemiz gerek.
İlk
Ne oldu? Neymiş? Nasıl gibiymiş?
Sik gibi.
He ya. Nasıl Semih?
Boş Sik gibi.
Mango.
Mango mu?
Hayır,
Sen bundan nasıl
Ice tea.
farklı bir şey var içinde ya.
mango tadı
Böyle
Ice tea tadı var
alabilirsin ya?
Tropik.
amına koyayım.
Evet.
Evet.
ama onun gibi bir şey.
Ben de aldım.
Mango ananas karışık. Ama böyle sonunda iğrenç bir tadı var.
Mango tadı.
Evet.
İğrenç bir tat bırakıyor. Şey böyle.
Farklı bir şey tadı aldım da ne olduğunu bilemedim.
İlk aldığın tadı güzel. Mango ice
Net Ice tea mango tadı geliyor ya.
Tek atacağım yoksa içemem.
İğrenç insan. Senin kıyafetin.
Efendim.
Ice tea mangonun bozulmuş hali.
Bütün tropik meyvelerin amına koyayım.
Dimes canavarı var içinde.
<laughs> Değil mi gerçek?
Ne var?
Kapı kapı.
Dimes canavarını bilmiyor musun?
Kapı canavarı.
Ha, kapı canavarı, pardon.
Ha. Dümen canavar.
Şöyle bu kadar bir şey oluyor.
<laughs>
Siyah.
İntihar edeceğim.
İntihar edeceğim diyor, kafaya dikiyor.
Niye içiyorsun hala?
İntihar ediyor kardeşim.
İntihar edeceğim dedi işte.
Ne kadar verdin buna?
Bu sesleri birleştirirsin diye düşünüyorum.
Vallahi bayağı var kanka. Ortalama 50 lira hepsi.
İyi misin bebeğim? Ya bu gerçekten. Pala
Değil mi?
Evet arkadaşlar, bir Sikimsonik incelemenin daha sonuna geldik.
deyip duruyorsun.
Sen boş yapacaktın.
Şu gördüğümüz arkadaşları muhtemelen bir daha görmezsiniz videolarımızda. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
İçime vur sonra içime. Basın volümünü aç da işlesin içime.